Günaydın. Bugün Türkiye'ye gidiyoruz. O kadar kolay geldim ki sanki daha önce 100 kere gelmiş gibi. Aşırı kolay bir şekilde ve hızlı bir şekilde. Normalde uygulamada 3 saatte geliyor gözüküyordu. 2 saatte vardım. Bavulu da verdim. Şu an 1 saat, 1,5 saatim var. Bayağı takılacağım burada. Gate kapımı da buldum. Bekliyorum.
下午好，天合联盟成员中国东方航空。
De buldum. Şimdi önüne geldim, dinleniyorum biraz. Çok hızlı bir şekilde geldim dediğim gibi az önce.
客 请优先从天河优享
7, 2, codeshare.
Please boarding through Sky Priority Lane. Next, we
Şükür bitti. Benim okuldan, üniversiteden metroya binip sadece bir kere hat değiştirip havalimanına geldim.
Board. Wish you a pleasant flight.
Son bu kanala video ne zaman atıyordum, ne atıyordum? Bir yıl falan oldu sanırım. Şimdi nereden başlayacağımı bilemiyorum. Moğolistan Hava Yolu'yla gelmiştim daha önceden. O çektiğim video bayağı izlendi. İnsanlar bayağı bilgilendi o videoyla. Bu sefer de dedim ki China Eastern'le uçuyorum. Bunu da çekeyim. Bunu da bilgilendireyim sizlere. Dönüş bileti yaklaşık 16 bin liraya aldım. Çok çok uyguna geldi. Normalde aynı bilet 20 bin lira falan. Ben indirimde yakaladım. Ama bu firmanın dışındakiler normal 25 bin, 27 bin lira. Gidiş dönüş bir de aktarmalı şekilde. Zaten aktarması da 30 bin geçik. Kısa bir bilgi olarak da benim hakkımda şu an üniversite okuyorum Kore'de. Ve Türkiye'ye 1,5 haftalığına bir tatile gidiyorum. O yüzden şu an yolculuk yapıyorum.
1년 동안. 그 심지어 1년 동안 아무도 못 가. 그 1년 동안 배 안에 있어요. 내가 물어봤거든.
Ben yaklaşık 1-2 saat önce Çin Havalimanı'na vardım. Ama şöyle bir sorun var. Hiçbir şekilde Wi-Fi çalışmıyor. Yani hiçbir şekilde giremiyorum. Her yolu denedim. Ama Wi-Fi hiçbir şekilde çalışmıyor. Şu an hiç kimseyle iletişim kuramıyorum. İkincisi kartlarım çalışmıyor. Hiçbir şey alamıyorum. Burada 11 saat beklemem lazım. O kadar şu an çaresizim ki ne yapacağımı bilmiyorum. Oturdum. Yani bekleyeceğim sadece. Önce uçakta verdikleri bu şeyle 11 saat dayanmaya çalışacağım. Su bedava. Buna da şükür. Çok saçma yani Wi-Fi'ye bağlanamamak. Çok iğrenç bir durum. Şu an o kadar garip ki çok saçma bir durum. Hiçbir şekilde Wi-Fi çalışmıyor hala ve hala ve uygulamalar da hiçbir şekilde çalışmıyor. Çalışan bir tek uygulamalar var. O da banka uygulamaları. Çok saçma bir şekilde sadece onlar çalışıyor. Şu an ailemle anneme bankadan para gönderip açıklamaya bir şeyler yazıp haberleşebiliyoruz. Yani çok çok garip, çok saçma, çok sinir bozucu bir şey. Az önce kartlarım çalışmıyordu, hiçbir şey alamıyordum ama şu an Papara çalıştı. Sandviç de yiyince biraz geç saatte yemek yerim diye düşündüm. Ders çalışacağım. Bilgisayarımı yanıma almıştım. O yüzden kahve aldım. Yeni çıkmış herhalde. Neli? Böğürtlenli sanırım, bilmiyorum. Böyle yani durum bu şu an.
나는 왜 이렇게 살아왔는지 생각해봐. 늘 다른 사람의 기대란 걸어왔던 하지만 내 맘속에선 작은 소리 들려와. 뭔가 다르길 원해왔던 걸.
Saat an itibariyle 8. Türkiye'den 5 saat ilerideyim. Hala bu projeyi yapıyorum. Yapacak başka hiçbir şeyim yok. Biraz sıkıldım. Ama bu havalimanı ben biraz daha iyi bekliyordum. Daha geniş, ne bileyim, seçenek çoktur diye bekliyordum. Hiçbir şey yok. Belki bu transfer yerinde bir şey yoktur. Belki saat 10 gibi falan acıkırsam yemek aramaya çıkarım. <laughs> Bilmiyorum. Yaklaşık 5 saat kaldı bu arada. 5 saat sonra uçağa bineceğim. Öyle takılıyorum. Ben size ilk uçuşu anlatmayı unuttum. Onu fark ettim. İlk uçuş ne kalktığını anladım, ne indiğini anladım. Çok çok hafif geçti, hızlı geçti. Ve İzmir-İstanbul arası kadar 1,5 saat falan sürdü uçuş. Yani ben mi saatleri karıştırdım anlamadım ama bayağı hızlı geçti. Onun dışında türbülans da olmadı. Yemek zaten gördüğünüz sebzeli bir yemek vardı, lezzetliydi de. Ben beğendim. İnşallah asıl önemli olan uzun uçuş. Bu uzun uçuş umarım daha da güzel geçer. Komik olan şu, ben insanlarla sürekli Korece konuşmaya çalışıyorum. Fenotip olarak da Korelilere benzediği için Çinlilerle sürekli sohbet, yani bir alışveriş yaparken Korece konuşmaya çalışıyorum. Kendimi sürekli durdurmak zorunda kalıyorum. Hani Korece konuşmaman lazım diye. Çok garip ya, çok ilginç geliyor. Çin'de olduğum falan hani şu an. Dışarı çıksam acaba nasıl bir yer? Merak ediyorum. Sonunda bizim uçak geldi.
Ben bu uçuştan da çıktım. Şu an tüm uçuş boyunca uyuduğum için hiç yorgun değilim. Bayağı enerjiyim. Yemek de bayağı fazla yedim. Gösterdim zaten. Genel olarak ikinci uçuş da öyle çok sallanmadı. Gayet güzeldi, rahattı. Yemeklerin sadece tatlarını çok beğenemedim. Ama doydum yine de bir şekilde. Bu videoyu da elimden geldiğince yararlı bir şekilde size göstermeye çalıştım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.